Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ifadesiyle siyaset demek ülke için eser üretmek, millete hizmet etmek demektir. Bu anlayışla çalışıyor, ulaşım ve iletişim alanında gerçekleştirilen yatırımlarla çehresi aydınlanan Türkiye'nin gelecek vizyonunu dünyanın nabzını tutarak, teknolojik gelişmeleri yakından takip ederek ve daima entegrasyonu merkeze koyarak şekillendiriyoruz. Marmaray, Nisibi Köprüsü, Avrasya Tüneli, Kuzey Marmara Otoyolu, İstanbul Havalimanı, Osman Gazi Köprüsü, Van Hakkari Yolu, Botan Çayı Beğendik Köprüsü, Kömürhan Köprüsü, Ankara Niğde Otoyolu, Bakü Tiflis Kars Demiryolu, İzmir İstanbul Otoyolu, Cizre Şırnak Yolu, Cudi Dağı Tünelleri, Gayrettepe İstanbul Havalimanı Metrosu, Çamlıca Kulesi, Filyos Limanı, Zarava Köprüsü, İyidere Lojistik Limanı, Çukurova Havalimanı, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Alacabel Tüneli, Aydın Denizli Otoyolu, Ordu Giresun Havalimanı, 1915 Çanakkale Köprüsü, Zigana Tüneli gibi dünya çapında yüzlerce eserimiz milletimiz için gurur vesilesidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyıl için koşmaya hazır mıyız?
Karadeniz dalgaları meşhurdur yaylaları.
Ulaşımdır işi, Trabzon Adil abisi, Adil abisi.
Bu yolları, memleketin aşkına da kim yaptı bu yolları? Çalışkan özverili, vatansever erdemli, Trabzon'un abisi de Trabzon'un abisi. Hem de adil birisi de hem de adil birisi, hem de adil birisi de hem de adil birisi. Bir sevdayla çık yollara gör eseri hizmeti. Bir sevdayla çık yollara gör eseri hizmeti. Hem de adil birisi de hem de adil birisi, hem de adil birisi de hem de adil birisi, hem de adil birisi de hem de adil birisi, hem de adil birisi de hem de adil birisi.